Tanıtım yapacağız. Yani neden iki tane var diye sormayın. Yanında Kuzey Alp Dünyası var. Kuzenimin kanalı. Tanıt kendini.
Ama, evet, ben arkadaşlar Kuzey Alp Dünyası'ndan.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir şey yap. Susadık da su almaya gittik değil mi?
Evet.
Şimdi tanıtıma bakarsak ise bence güzel.
Tanıtım.
Bakarsak. Yani bence çok güzel. Güzel gözüküyor da.
Arkadaşlar, eğer Stumble Guys oyuncaklarını almak istiyorsanız Toy Shop'a
Toy Shop'a gidin. Ama Tuzla'daki.
Tuzla var yani. Tuzla'daki Toy Shop'a gidin, orada bolca var. Hem eğer Brawl Stars karakteri mi istiyorsunuz? Tuzla'da var yani Brawl Stars karakterleri.
Yani ama bayağı pahalı. Bence Somebody Guys alın.
Pahalı yani. Crow da var büyük ama pahalı yani.
Pahalı.
Eğer aileniz almak istiyorsa alabilirsiniz yani. Sıkıntı olmaz. Ben Muazz'a Crow alacaktım. Büyük bir tane Brawl Stars.
Ya da bana 8 bit alabilirdin aslında.
Orada yoktu 8 bit.
Ha.
Ha? Muaz kuzenime Crow alacaktım. Kocaman bir Crow görmüştüm. Ondan alacaktım ama çok pahalıydı. Üçümüze de Stumble Guys karakteri aldık.
Bence daha iyi ya. Fiyatı da uygun.
Yani.
Arkadaşlar bu arada Tuzla'yı bilmeyenleri söyleyeyim. Tuzla genelde Kocaeli'lerin bildiği bir yerdir.
İli.
İli, il, il. <laughs> Söyleyemedim ya.
İli yani.
Kocaeli ilinin genellikle her zaman gittiği bir yerdir Tuzla. Şimdi.
Evet, şimdi tanıtalım karakterlerimizi.
Benimkinin adı Tontiş Boksçu. Onunkinin adı Rıza.
Soyadı da Soylu. <laughs>
Benimki tabii ki de Narin. Soylu. Soyadı Soylu. Benziyorlarmış.
Arkadaşlar tekrar söyleyeyim ben. Stumble Guys karakterleri istiyorsanız Tuzla'daki Toy Shop'tan alabilirsiniz.
Ya da başka yerlerde bulduysanız.
Yani başka bir yerlerde bulmak zor.
Zor aslında.
Yani Ben bir tek yani gittiğimde bir gezindim etrafı.
Buradan almamız iyi olmuş.
Güzel oyuncaklar var ama bir sürü pahalı eşya vardı. Ondan dolayı ben şu
Uygun fiyat olarak Somebody Guys aldım.
Stumble Guys'ın fiyatını bilmiyorum ama yine de güzeldi yani.
Hatırlamıyorsun.
Setli de vardı aslında. Oyunun ana karakteri de vardı. Ama setin içindeydi yani. Üçlünün içindeydi.
Somebody Guys Mr. Beast tarafından yapıldı. Yani onun Mr. Beast olması gerekiyor.
Yani Mr. Beast yapmıştır bu oyuncakları.
Ama ki Mr. Beast yapmıştır tabii ki de. Başka kim yapsın? Oyunu kuran yapar oyuncak. Ama ilk fanmade de olabilir ya.
Şu anda bu bıçakları da almak istiyorsanız almanız çok zor, yasaklanıyor galiba. Trendyol'dan kaldırılabilir.
Trendyol'da tükenmeye başlamış. Trendyol'a gideceksiniz, 40 liralıktan alır ve çabuk alın.
Evet.
Alacaksınız.
Evet, çünkü yoksa Yasaklanmak üzere bu bıçaklar.
Yasaklanmak değil de tükenmek üzere.
Tükenmek üzere ama yasaklanacakmış
40 TL, 40 TL'lik. 40 TL'likler tükenecek. Yani 40 TL'ye almak istiyorsanız çabuk alın.
İki tanesi 80 TL.
80 TL.
Üç tanesi 120 TL.
120 TL.
Evet. Yani eğer ananızdan dayak yemek istemiyorsanız 100 tane alıyorsanız işte yandınız.
Hatta bazıları yüzlere çıkıyordu, 200'lere çıkıyordu, binlere çıkıyordu. Bence fırsatı kaçırmayın.
Yani
Direkt gidin Trendyol'a bakın, 40 TL'likten alın ya, tükenmek üzere.
evet, tükenmek üzere bir de kaldırabilirler her an. O sıkıntı. Çünkü eğer kaldırırlarsa işte kaldırmaları da yani kaldıracaklar diye duydum babamdan.
Hı hı. O sıkıntı.
Çünkü yasaklanacak, yani haberleri çıkmış bu oyuncak yani şu stres bıçağı.
Bayağı sivri. Stres bıçağı. Ama biz belki stres silahını da alırız.
Ama sakın ıslatmayın yoksa ses gidiyor yani artık böyle zorlaşıyor sesin gelmesi ama kuruttuğunuz zaman ses <clears throat> tekrar yerini buluyor.
Neyi?
Bıçağın eğer ıslanır
Kuzey ama neyse.
ıslanırsa şu bölümler arkadaşlar, şu bölümler ıslanırsa
Ses çıkmaz.
güzelce ses çıkmaz. Dönmesi zor olur.
Şöyle bir ses çıkmaz. Bakın.
Yani böyle.
Böyle bir ses çıkmaz. Ama kurutursanız tekrar o sesi duyabilirsiniz.
Evet. Yani isteyenler de stres silahını alabilir.
Neyse, bıçak tanıtım.
Kardeşleri de var bunların.
Evet, bayağı kardeşleri var.
Yok, bir de bir tane daha kardeşi vardı onun ya.
Evet ya. Neyse, bakarız bir gün.
Üç kardeş.
Aa, kılıç vardır belki.
Yok.
Somebody Guys tanıtıma gelirsek ise bunlar normal mini karakterler ya.
Evet, oyundaki karakterler.
Neyse. Tanıtım bu kadardı. Bay bay.